Sevgili seyirciler, Türkiye'de ilk kez düzenlenen bir törenle Radyo Oskarları sahiplerini buldu. 18 kategoride yarışan radyocular ödüllerini ünlü sanatçıların elinden aldılar.
Ünlüler ödül dağıttı, radyocular gururlandı. Türkiye'nin ilk radyo Oskarları düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Özel Radyo Yayıncıları Derneği'nin desteğiyle adaylar tam 18 kategoride yarıştı.
Şu ana kadarki ödül organizasyonlarında sanatçılar, iş adamları ve siyasiler ödül alıyorlardı. Şu an tam tersi de olacak. Radyocular ödül alan pozisyonda olacaklar ve sanatçılar, iş adamları ve siyasiler de ödül veren pozisyonda olacaklar. Bu gece bunu yaşayacağız.
Cemal Reşit Rey konser salonunda düzenlenen tören öncesi heyecan doruktaydı. Adaylar birer birer salona akın etti.
Radyonun bence bir anlamda itibarının iadesi süreci başlamış oldu. Ve bu süreç şahlanarak, artarak ve çok güzel projelerle devam ediyor.
Ben yılın en iyi kültür sanat programı dalında adayım. İşte bu gece sonuçları hep beraber göreceğiz. Siz de buradasınız. Sizin de desteğinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Beyaz Tv.
Türkiye'de ilk defa uygulanan sistemle Facebook üzerinden radyoseverler oylamaya katıldı. Radyocular Oscar'larını ünlülerin elinden aldı.
Sesle sadece insanların gönlüne ve kalbine ulaşan bir iş yapan bir adam olarak konuşarak sadece sesleriyle insanların zihnine, gönlüne ulaşan insanların yanında olmak bugün tabii ki güzel.
Türkçe ve yabancı müzik radyoları, kültür sanat, müzik, haber programları, yerel ve ulusal radyolar gibi birçok kategoride ödüller sahiplerine kavuştu. Gece çekilen toplu fotoğraflarla son buldu.
Şu kadroyu hiçbir radyo aynı anda bulamadı. Bu nasıl yan yana olmak ya?